Bir şey çizdiysem bu mu oluyor? Merhaba arkadaşlar, bugün çizme oyunu oynuyorum. Buna Stickman bu la. Noob! Noob, ne haber? Gitti. Nasıl o benim yazdığım değil. Allah, silmek çalışıyordum. Yok, sileceğim. Sileyim şunu. Temizle. Tamam. Ben öylece bir ne çok güzel bir stickman yapacağım. Stickman. Olur. Gizle. Gönder. <laughs> Stickman oldum. Yaşasın. Hayır, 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 hayır. Bu ne la? Aa, piknik. Piknik bu. Dur. Kılıçta da yapabilir miyim? Aa, dur, temizle. Bu sefer ne olsun? Bu sefer çok korkunç bir yüz yapalım. <laughs> Aslında ona bakmayın. Gönder. Yeah. Ha. Ulan senin dur dur dur. Dur ey. <laughs> Hayır. Hey, gel buraya ya. Bir şey yapacağım. Bir şey yapacağım ama. Ya of iyi. Temiz aslında. Ne yapabilirim başka? Adı da temizle. Ne yapsam acaba? Ben bir kağıt yapacağım. Ondan sonra ben de güzel bir şeyimi çizeceğim. Ay hayır. Dur, yine yapalım. Yaptım. Aslında bu dikdörtgen olan kağıt, bu da benim çizdiğim olan kalem. Billy adı Billy çizeceğim, Billy. Billy çizeceğim ben.
Gönder. Nasıl oldu? Kızgın beli oldu. Pik geldi. Kızgın beli oldu. Beli aslında sen beni gözük... Hayır, hayır, hayır. Onu eline göstermiyorum. Aslında o VR açık ne demek bu? 3. Bu ne? Aa. Dur ya da bir şey buldum. Bir şey buldum ben. Dun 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 dun. Kafamda bir şey düşüyor. Kafamda bir şey düşüyor. Aslında şaka yapıyorum ben. Dur. Silah ne yapacağım ben? Aslında geri döneyim mi? Olur. Dönüştüm. O şimdi bir resimlerine bakalım. Bu neden gidiyor acaba? Bu aslında ben de yapabilirim. Ya da yapamam. Vay. Bob mu elindekiler? Kılıç mı aldın? Kılıç aldı bu la. Kılıç aldı vallahi. Hayır, beni yapma. Beni yapma. Beni yapma. Hayır, beni yapma. Beni yapma, ne olursun. Ne olursun beni yapma. Ne yaptım ki ben? Ne olursun yapma. Yapma ne olursun. Biraz. Gönder.
Onu nasıl yapabilirim silah? Burada mı? Öldür şunu. Vur. Ama aslında vurabilirim. Vur. Vur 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 vur. Vur vur. Ay yapamadım. Yapamadım. Oh, oh kılıç aldım. Öldür. Hehe. He, kim ister? He, sen ister misin? He? <laughs> Dur bir şeyler de boyalar öldürebilir miyim? Yok. <laughs> Ulan vallahi öldürüyorum ben. <laughs> Eyvah. Baba aldı. Baba aldı aslında. Çok güzel bu benim kılıcım oldu. Ya da farklı bir şey kılıcımı yapalım. Bir en güçlüsü kılıç. 3 tane hem de. Gönder. Aa hayır öyle değil. Gönder. 3 tane kılıç öldürecek size. Ve bozuldu. Öldür. Öldür şunu la. Bu da beni öldürüyordu. Öldürmüyor bu. O zaman seni ne dersin? He? Öldürmek mi istiyorsun? Bir ne güzelce yemek katlayayım ben. Katladım. Sen de Ay, yapamam seni. Sen de sıra ha? Seni yapmış mıydım be? Seni? Gel buraya. Kaçamazsın. O da onu yapayım. Ha? Bili miydi? Nasıl yani biliydi? Hey sen. Senin ne güzelce yemek kesiyorum ben. Oh! Ne güzel tatlı bir yemek. Ben kız yemek yapıyorum ben. Aslında siz görmeyin yemek de. Oğlum ne güzel bir yemek.